Kahretsin ya.
Aç şu telefonu, aç.
Efendim?
Kuzen ne haber? Ne alemdesin?
İyiyim.
Nerelerdesin?
Geliyorum.
Ne bu ses? Hala ayılamamışsın.
Ya ne böyle sabah sabah soru yağmuru?
Ya neyse, Skada için adamlar geldi İstanbul'dan. Bir saate kadar toplanıyoruz.
İyi görüş işte sen.
Ya benim için de sorun yok ama adamlar illaki seni istiyorlar.
Of. Tamam geliyorum. Bekle.
Sen hala ayılamamışsın. Benden sonra epey devam ettiniz herhalde.
Yok. Tamam geliyorum bekle. Orada görüşürüz. Anne? Sen burada mıydın?
Nazire omlet yapmış. Seversin sen.
Teşekkür ederim. Zahmet etmişsiniz.
Bir iki lokma yeseydin. Güçsüz kalacaksın.
Dün akşam neredeydin Cüneyt?
Bir arkadaşımda kaldım.
Keşke haber verseydin. Bütün gece dokuz doğurdum. Hesap sormuyorum. Zor zamanlar geçiriyorsun biliyorum. Ama hepimiz çok merak ettik oğlum.
Merak edilecek bir şey yok anne.
Baban bir müddet işe gelmesen de olur demiş. Kabul etmemişsin.
Kabul etmedim. Çünkü iyiyim ben.
Ben çocuklarımın gözünden anlarım içlerinde ne fırtına koptuğunu. Senin bu halin içimi acıtıyor Cüneyt. Galiba biraz benim de suçum var.
Merak edilecek bir şey yok Zühre Hatun.
Ee, omletin soğuyacak.
Nihayet teşrif ettiniz.
Ancak kendime gelebildim.
Ben gittikten sonra bayağı içtiniz herhalde.
Yok canım, ben içmedim. Ama Cüneyt devam etti. Tekiladan sonra da viskiye geçti.
Ben giderken zaten zondu. Bir terslik yok değil mi?
Ne olacak ki? Hem o kadar acemi değil. Biliyor içmeyi.
Cüneyt, dün akşam eve gitmemiş Eylül. Sende mi kaldı?
Evet, kanepede sızdı.
Sınırı aşmadın değil mi Eylül?
Yok artık. Nerede duracağımı bilirim ben.
E tabii. Senin o kadar salak olmadığını ben de biliyorum. Senin bir hatan iki senemize mal olur. Bir çuval inciri berbat etmezsin, değil mi?